Sultan Fatih, İstanbul'u fethinin ardından Vefa semtinde bulunan Ebu'l Vefa Hazretlerini ziyaret etmek, duasını almak ister. Dergahın kapısını çalar, görevli genç kapıyı açar, bir bakar kapıda Sultan Fatih, büyük bir sevinçle koşar efendisine haber verir. Efendim, der, Fatih Sultan Mehmet Han sizi ziyarete gelmişler, kapıdalar. Ebu'l Vefa Hazretleri şöyle cevap verir, söyleyin dönsünler, görüşemeyiz. Görevli çocuk çok şaşırıyor ve efendisini ilk kez sorguluyor. Efendim Cihan Padişahı, İstanbul'u bizler için alan kıymetli sultanımızı nasıl geri çevireceğiz? Kırılırlar, üzülürler diyor. Ebu'l Vefa Hazretleri, kırılmaz onlar, derhal gidin ve buradan ayrılmasını söyleyin. Görevli çocuğun eli mahkum, gidiyor ve iletiyor. Sultan Fatih'in gözleri yaşarıyor ve yanındaki görevliye şöyle söylüyor. Görüyor musun? Bizans'ın surları aşılmaz dediler, aştık ama bir dervişin tahta kapısında kaldık. Bak geçemiyoruz, ordu mu getireceğiz? Almıyorlar işte. Velhasıl Fatih içeri giremedi ve gözleri yaşlı bir şekilde geri döndü sarayına. Onlar gidince görevli de Ebu'l Vefa Hazretlerinin yanına geldi ve gördü ki efendi de ağlıyor. Görevli çocuk dayanamadı. Efendim dedi, müsaade buyurun artık soracağım. Ağlayarak gitti sultan, hiç olmazsa iki dakika oturup bir şerbet ikram edemez miydik? Ebu'l Vefa Hazretleri şöyle cevap verdi. Oğlum, o eğer buraya bir defa gelir ve bu zevki alırsa tahtı tacı bırakır ve buradan ayrılmaz. O gaza askeri, biz dua askeriyiz. O orada lazım, biz burada. Ben ona git demedim, ayrılık olmayan yere randevu verdim. Kavuşmak dediğin sonsuz olandır, o da ahirete mahsustur. Bunun yanında bizim burada dergahımızı görür, manevi halimizi teneffüs ederse, korkarım her türlü yardımı bize yapar ve diğer Müslüman kardeşlerimizi ihmal eder. Bu yüzden böyle karar verdim der.